Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kodi 17 Krypton üzerine yükleyebileceğiniz yeni bir yapı tanıtımında bulunmak istiyorum. Ares Wizard üzerinden yüklenebilen şu an için Kodi 17 uyumlu tek yapı denebilir. Yalnız şunu başta belirteyim, çok dolu dolu bir yapı, harika arayüzü falan var ama 600 MB gibi ağır bir yükü var. Yani kullandığınız aletin özellikleri düşükse kaldırmayabilir, kaldıramayabilir. Ben şahsen telefona kurdum, şu ana kadar iyi gidiyor diyebilirim. İsterseniz tanıtıma geçelim, orada detaylarıyla, görselleri görmüş olacaksınız. Beğenirseniz kendi cep telefonunuza, PC'nize ya da TV box'ınıza istediğiniz alete kurmaya çalışabilirsiniz, kurabilirsiniz. Ama dediğim gibi ağır yükü var. Ona göre tercihinizde bulunursanız iyi olur. Hemen başlıyoruz. Buyurun. Evet, Kodi 17'yi açtıktan hemen sonra isterseniz hemen ayarlara girip başlayalım. Dişliye tıklıyorsunuz. Dişli dediğim ayarlar. Oradan dosya yöneticisine, dosya yöneticisinden kaynak ekle girip oradan adresi gireceksiniz. Ares Wizard'ın her zamanki adresini gireceğiz. Http 2 nokta ileri slashlardan 2 tane areswizard wizard nokta co nokta co nokta uk şeklinde tek adres. Bu adresi yine videonun altına vereceğim. Ona tamam deyip isim veriyorsunuz. Ares ismi her zamanki gibi verilebilir. İstediğiniz ismi yine verebilirsiniz. Buna da tamam deyip ikisini de yazdıktan sonra çıkış yapıyoruz ve böylece kaynak adresimizi girmiş oluyoruz. Dediğim gibi tek adres, tek adres üzerinden hepsini, tek link üzerinden hepsini yükleyebileceksiniz. Oradan ana menüye gelip eklentileri oradan da üstteki kutucuğa tıkladığınız zaman zip dosyasından yükleye gelip oradan şeye girmeniz lazım. İlk önce eğer ilk defa Kodi'yi kullanıyorsanız bilinmeyen kaynakları aktifleştirmeniz lazım. Benim şu anda yaptığım gibi. Oradan tekrar zip dosyasına girip Ares'i bulacaksınız. Ares'e tıklayıp oradan dediğim gibi tek link tek tık, ona tıklayıp Wizard'ı yüklüyorsunuz. Biraz sonra etkinleşecek. Evet, gördüğünüz gibi eklenti etkin dedi. Oradan çıkıp şeye gelmeniz lazım. Ana menüye gelmeniz lazım. Ana menüden program eklentilerine girmeniz lazım. Program eklentilerinde Wizard'ı bulacaksınız. Orada Ares Wizard'ın üzerine tıkladığınız zaman Wizard biraz bekleme verecek. Yani açmaya çalışacak onu. Yalnız Ares Wizard olarak hem de içerisindeki yapılar olarak şu anda 17'ye tam hazır değil, tam uyumlu değil. Biraz sonra zaten uyarı verecek. Kullandığınız Kodi stabil değil diye. Aslında stabil ama Ares şu anda tam buna uygun olmadığı için stabil değil diyor. Evet, yine de ona tamam deyip oradan tekrar Ares Wizard'ın içine girebilirsiniz. Biraz bekledikten sonra açacaktır. Hemen evet, gördüğünüz gibi açtı. Browse Builds kısmından girerseniz tepeden soldan bütün Ares Wizard içerisindeki yapıları bulabilirsiniz. Ben buradan dediğim gibi Kodi 17'ye uyumlu olan yapıyı size anlatmaya çalışacağım. Ares Build ya da Pulse şu anda uyumlu değil. Ama Apollo içerisinde uyumlu olan bir yapı var. Ona tıkladığınız zaman Apollo'ya orada Get Pin demeniz lazım. Get Pin dediğiniz zaman size bir kod verecek. O kodu alıp şurada ekranda gördüğünüz gibi ben şu anda 6463 gözüküyor ama sizde farklı bir kod çıkacaktır. Çünkü her seferinde farklı kod veriyor. O kodu alıp enter pin diyorsunuz. Oradan 6463 şeklinde girip tamam diyorsunuz ve kodu girmiş oluyorsunuz. Kodu girdikten hemen sonra zaten Apollo'nun yapıları çıkacaktır. Orada en üstteki Apollo E A I 1 şeklinde, Krypton şeklinde olan yapıya tıklayıp install diyorsunuz. Install dediğimiz yani yükle diyorsunuz. Yükle deyince yükleme başlıyor. Dediğim gibi ekranda da gördüğünüz gibi 600'ün üzerinde 674.38 megabaytlık bir içeriği var. Bunu hepsini yükleyip aletinize yüklemeye çalışacak. O yüzden ağır bir gelebilir. Ben buradan hemen uzatmadan kısa kesip beklemeyi kesiyorum. Oradan şeye gelecek. Yükleme bittikten sonra hemen no diyeceksiniz. Daha sonra tamam deyip Kodi'yi kendi kendine kapatacak. Kendi kendine kapattıktan sonra sizi dışarı atacak ve siz tekrar Kodi'nin üzerine tıkladığınız zaman Apollo'yu yüklü olarak bulmuş olacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi Apollo amblemiyle, ikonuyla çıktı. Gördüğünüz gibi biraz sonra bütün detaylarıyla göreceksiniz. İlk yüklemelerde hemen bütün detaylarıyla yani yapı içerisindeki eklentiler bütün fonksiyonlarıyla çalışamayabilir. Biraz süre vermenizde fayda var. Yani bir 5-10 dakika beklemenizde fayda var. Gördüğünüz gibi zaten bazı eklentiler yüklenmeye başlıyor. Yani kendi kendine güncellemeye çalışıyor. Yavaş yavaş eklentiler, kısa yollar ve yapının içerisindeki görseller kendi kendini göstermeye başlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntüsü var, böyle bir menüsü var. Arayüzü güzel, menüsü güzel. Çok uzun bir menüsü var. Yani şöyle gördüğünüz gibi Phoenix, UK Turk, Vortex şeklinde devam eden bir menüsü var. Metallic, Dock Hub, yani bu ana menüde bunlar var. On Demand gibi devam ediyor. Bunlar bayağı bir uzun şekilde verilmiş bir menü. Yani içerisi dediğim gibi çok dolu ama ağır bir yükü olan bir menü. TV Live kısmı var, Hotpicks kısmı var. Üstte de eklentiler güncellenmeye devam ediyor. Yeni yükleme yapıldığı için. Bu daha sonra yavaş yavaş oturacak. Bu güncellemeler artık stabil hale gelecek. Buradan spor kısmı, health kısmı var. Favoriler kısmı var. Track kısmı var. Track dediğimiz izlediğiniz dizi ya da filmi takip etme imkanı veriyor. Plex kısmı var. Plex soranlar vardı. Yalnız Plex paralı bir eklenti. Onu belirtmiş olayım. Addons kısmı var. Sistem kısmı var.
Quit var. Ben buradan sadece ana menüyü göstereceğim. Biraz sonra tanıtımı detaylı bir şekilde başlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ana menüsü var. Alttaki menüleri saymadım. Sadece üstten bir bakışla göstermek istedim. Movies'e kadar geldik. Hemen tanıtıma geçelim, buyurun. Evet, tanıtıma isterseniz Movies kısmından, filmlerden başlayalım. Gördüğünüz gibi Movies kısmı hemen ana menüde üstte kısa yollarla verilmiş. Oradan kısa yollarla direkt film üzerine tıklayıp izleyebilirsiniz. Altyazıyla ilgili bundan sonraki videoda paylaşımda bulunmaya çalışacağım. Altyazı kullanıp Türkçe izleyebilirsiniz altyazıları. Movies kısmının hemen altına bakarsanız orada baya bir eklenti var. Dediğim gibi çok dolu bir yapı. Exodus'undan tutun Movies Mix, CA Movies, Movies, Pub Films, 123 Movies, yani istemediğiniz kadar eklenti var Movies ile alakalı, filmlerle alakalı. Onlardan bakıp filmleri izleyebilirsiniz. Tabi altyazı koymak isterseniz onunla ilgili daha önce yayınladığım videodan bakılabilir. Yalnız Kodi 17 ile ilgili yeni bir videoyla paylaşmaya çalışacağım altyazı ayarlarını. Zaten Exodus üzerinden anlatmıştım ama bütün Kodi'yi etkileyecek şekilde tekrar altyazıları ele almakta fayda var. Evet, dediğim gibi eklentiler görüyorsunuz bitmiyor. Spectre var, Royal We var, UK Türk var. Bunlar hepsi film eklentileri arkadaşlar. Bunlardan istediğinize tıklayıp izleyebilirsiniz. Baya bir var yani. Dediğim gibi yapı olarak şu ana kadar Kodi içerisinde en yoğun, en dolu yapı diyebilirim. Eklentilerin en çok olduğu yapılardan biri. 4K 3D kısmı yine widgetlarla, yani kısa yollarla orta ana menüde direkt filmlerin üzerine tıklayarak yapılabiliyor. Aynı zamanda hemen 4K 3D'nin altında iki tane 4K eklenti yolu var. İki tane de, daha doğrusu 3 tane de 3D yolu var. Hemen 4K'lardan birine girersek göreceksiniz. Burada bayağı bir film var. Yani 4K şeklinde eğer TV'niz uygunsa ya da PC'niz uygunsa 4K'yı oradan izleyebilirsiniz. Aynı şekilde 3D Hub şeklinde girerseniz orada da bayağı bir 3D film bulabilirsiniz. 3D'yi tabi cihazınızın uygun olması lazım. Eğer uygun değilse izleyemezsiniz. Yani uygun bir cihazla izlemenize fayda var. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru göstermeye çalışıyorum. Bayağı bir liste uzun. 3D Hub içerisinde gösterdiğim bir liste bu. Diğer listeleri siz kendiniz girip bakabilirsiniz. Hemen isterseniz buradan da çıkalım. TV Shows'tan devam edelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi TV Shows'ta yine Movies'ten çok fark yok arkadaşlar. Diziler dediğimiz yabancı diziler. Divis şey var, Klasik TV var, Retro TV var, Dizi Box var, Show Box var. Yani bayağı bir eklenti yoğunluğu var bu yapının içerisinde. Bütün eklentiler hemen hemen alınmış diyebilirim. Bu eklentilerden istediğinizi, yani hoşunuza gideni tıklayıp içerisinden dizileri izleyebilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi hemen orta ana menüde de yine kısa yollar şeklinde verilmiş. Oradan da direkt dizilerin içerisine girebilirsiniz. Game of Thrones, Walking Dead falan hepsi var. Oradan geçip Bob'a geliyoruz. Bob Phoenix'in üreticilerinden, yani Phoenix'i üreten eklenti, Phoenix eklentisini üreten yapıcılardan oluşturulmuş bir eklenti, yeni bir eklenti. Oradan da girilip bakılabilir. Evolve kısmı var. Evolve kısmı yine Bob Phoenix tarzı bir eklenti. Ben direkt eklentilerin içerisine girip detaylara giremeyeceğim. Çünkü dediğim gibi çok uzun bir yapı. Bunun Evolve'un içerisinde Kraken, Slim gibi güzel eklentiler var. Oradan da girilip film ve dizilere, değişik videolara bakılabilir. Phoenix kısmı yine dediğim gibi Bob, Evolve ve Phoenix genelde aynı üretim arkadaşlar. Aynı markanın ürünü diyebilirim. UK Türk'a gelirseniz orada isterseniz içerisine girip oradan size TV yani nereden girebileceğinizi, özellikle Türk izleyici olarak nereden girebileceğinizi göstermeye çalışayım. Turkish Movies kısmı var. Bir de Turkish TV kısmı var. Bu iki kısımdan Türk izleyicilerin tavsiye edebileceğim, Türk izleyiciler için tavsiye edebileceğim iki alan. Turkish Movies kısmına girerseniz oradan direkt zaten göreceksiniz. Yeni yüklenen filmlerden tutun, bazıları direkt dublaj değil, yani Türkçe değil, bazıları altyazıyla verilmiş, bazıları da dublaj şeklinde verilmiş. Siz istediğinizi tıklayıp oradan gördüğünüz gibi dublaj olanları var, altyazılı olanlar var. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Bayağı bir yoğun, yeni filmlerle dahil bayağı bir içeriği dolu dolu bir alan. Dediğim gibi Turkish Movies kısmı bu şekilde filmler izlenebilir. Turkish TV kısmında ise canlı TV'ler izlenebilir. Yine yapının içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz. Vortex kısmı var. Burada zaten değişik şeyler var. Hız ile ilgili, araba sürme ile ilgili değişik videolar var sanırım. Gerçi detaylı bakmadım, onu söylemiş olayım. Metalik kısmı var. Metalik daha çok film ve dizileri aramak için kullanılan bir eklenti. Yani aramayı kolaylaştıran, yapı içerisinde aramayı kolaylaştıran bir eklenti. Dark Hub kısmında ise özellikle tarihi Belgesel tarzı film ve videolar izlemek isterseniz buradan bakabilirsiniz. Özellikle doktorla ilgili şeyler var. Doktoruyla ilgili. Buradan bakılabilir. İlginizi çekiyorsa tarihi ve belgesel tarzı filmler izlenebilir. Evet, buradan da listeden de çıkıp tekrar devam edelim. Gördüğünüz gibi buradan On Demand kısmı var. On Demand ise yani istek üzerine şeklinde bir anlamı var On Demand'in. Daha çok canlı TV şeklinde şeyler var. Aynı zamanda değişik videolar var. TV Live kısmı canlı TV alanı. Buradan isterseniz uluslararası eğer canlı TV'leri izlemek istiyorsanız BBC gibi, Al Jazeera gibi bunlar direkt elinizin altında olabilir. Buradan direkt kısa yollardan da tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda altta verilen eklentilerden de girip değişik canlı TV'leri izleyebilirsiniz. Yalnız Türk izleyiciler için daha çok Halo Live TV var. Bir de Zem TV var ama Zem TV'de de çok uygun linkler yok diyebilirim. Halo denenebilir ama daha çok UK Türk bu yapı içerisinde en çok kullanılabilecek yapılardan, eklentilerden bir tanesi. Hotpicks kısmı ise özellikle korku filmleri, bilim kurgu filmleri izlemek istiyorsanız özellikle Stephen King'in ürettiği korku filmleri var burada. Bütün Stephen King filmlerini buradan izleyebilirsiniz. İsterseniz hemen girip bakalım. Gördüğünüz gibi listeden bakabilirsiniz. Burada bayağı bir güzel filmler var. Genelde korku ve bilim kurgu şeklinde filmler var ama değişik değişik tarzda olan bir iki filmde bulabilirsiniz. Yani Shawshank Redemption gibi aşağılarda olması lazım. O da güzel bir film, tavsiye edebileceğim filmlerden bir tanesi. Dediğim gibi korku ve heyecan ve bilim kurgu arıyorsanız Stephen King'den Hot Picks kısmından diğer eklentilerden girip bakabilirsiniz. Hoşunuza gidiyorsa izleyebilirsiniz. Evet, listeden de bu şekilde gösterdikten sonra hemen dışarı çıkıp devam edelim isterseniz. Evet, liste bu şekilde arkadaşlar. Hemen dışarı çıkıp diğer eklentilerden, diğer ana menüden devam edelim. Evet, spor kısmı var. Spor kısmı yine alttaki eklentileriyle dolu dolu bir alan. Bir sürü alan var arkadaşlar. Bu yapı içerisinde hepsini anlatması biraz zor. Ben üstünkörü biraz görmeniz açısından anlatıyorum. Siz isterseniz dediğim gibi yükleyip detaylı bir şekilde bütün detaylarıyla bakabilirsiniz. Evet, buradan da Zem Sports var, Watch Wrestling var, Castaway var, We Watch Rest var, Pro Sport var, sportsdevil var, Naviex var, I Love Football var ve böyle devam ediyor. Health kısmı var. Health kısmı fitness tarzı videolar izlemek istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Favori kısmında ise izlediğiniz film ve dizileri favorilere sağ tıklayıp favorilere ekle derseniz buraya eklemiş olur. Buradan da takip edebilirsiniz. Trakt kısmı var. Yine favori tarzında bir platform bu. Yalnız Trakt için Trakt'ın sayfası var. Web sitesine girip oradan kayıt yapmanız lazım. O şekilde çalışan bir eklenti. Plex yine kayıt yaparak izleyip kullanabileceğiniz bir alan ama paralı bir alan, onu söylemiş olayım. Addons kısmına gelirsek oradan bütün yapı içerisindeki eklentileri bir platform içerisinde aynı yerde bulabilirsiniz. İsterseniz hemen addons'ın içerisine girip size göstermeye çalışayım. Şöyle gördüğünüz gibi bütün yapı içerisindeki bütün eklentiler burada bulunabiliyor. Buradan yukarıdan aşağı doğru göstermeye çalışayım. Free Movies var, Hulubox var, Library Data var, Movie Hut var, Maki Ducks Wizard var, Release Hub var, TV Mix var. Değişik bütün eklentiler dediğim gibi yapıyla ilgili, yapı içerisinde bulunan bütün eklentiler burada mevcut. Direkt buradan, buranın içerisinden bütün eklentilere ulaşabilirsiniz. UK Türk falan dahil. Burada bazı mesela Ultimate gibi eklentiler yok. Onları isterseniz daha önceki videolardan gösterdiğim gibi buranın üzerine ekleyip bu yapı üzerinden kullanabilirsiniz. Sistem kısmına gelirseniz burada gördüğünüz gibi bayağı bir Wizard şeklinde iki tane şey var. Aynı zamanda Fresh Start var. Fresh Start yaparsanız dikkat edin ona. Fresh Start demek bütün kodu sıfırlayıp sıfırdan aç demek oluyor. Onu tıklamazsanız iyi olur. Maintenance kısmı var. Clear Cache dediğimiz ön belleği temizle kısmı var. Böylece aletinizin ön belleğini ara ara tıklarsanız oradan temizlemiş olursunuz. Quit kısmı, Kodi'den çıkmak isterseniz Quit'e tıklayıp Kodi'den çıkış yapabiliyorsunuz. Müzik kısmı var. Müzik kısmı yine değişik eklentilerle dolu dolu, en altta verilen kısa küçük yazılarla verilen alttaki eklentilerden girip değişik müzik eklentilerine girilebilir. Kids kısmı var. Burada bayağı bir çocuklar için, özellikle küçük çocuklar için bayağı bir Disney filmleri dahil, Pixar dahil bütün çocukların dünyasına yönelik bütün filmleri burada bulabilirsiniz. Özellikle kısa yol olarak ana menüden direkt filmin içerisine girebilirsiniz ve yine altta görünen kısa yol eklentilerden de direkt eklentilerin içerisine girip oradan da bakılabilir. Çocukların dünyasına yönelik güzel bir çalışma yapılmış. Komedi kısmı var. Değişik komedi, stand-up komediler var. Oradan komedi hoşunuza gidiyorsa izleyip gülmek istiyorsanız izleyip gülebilirsiniz. Tekrar Movies kısmına geldik ve böylece tanıtımı bitirmiş oldum. Dediğim gibi dolu dolu bir yapı. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın.